Gökay şefim, gene önünde yeşillikler görüyoruz. Ne yapacaksın bize?
Evet, güzel bir pancarın yaprakları bunlar. Yine pazarda geziyorken gördüm. Hemen görünce alıverdim. Pazı gibi pancarın yaprakları saplı şekilde. Bunu yine zeytinyağlı yapacağız. Çirişte yaptığımız teknikle yine aynı şekilde yapacağım. Soğan, sarımsak, biraz da bulgur koyacağız içine. Saplarını ayrı aldım. Ayrı doğradım bunları. Çünkü önce bunları kavuracağız. Birlikte pişmez bunlar. Önce bunları, sonra yaprakları atacağız. Bunların pişme süresi biraz uzun. Soğanların rengi hafif döndü. Şimdi pancarın saplarını atalım. Biraz da bunları kavuralım. Bunlar biraz yumuşadılar. Yaprakları alacağız oyunun içine. Tuzumuzu verelim. Buna biraz da bulgur atacağız. Aşağı yukarı pişti. Burada zaten bulgurlar böyle piştiği zaman oradan anlayabiliriz piştiğini. Dinlenmeye alacağız. Süper. Toprak kokuyor. Şimdi bunu sade de yiyebiliriz. Yoğurtlu da yiyebiliriz. Buna biraz da sumak koyalım. Biraz da zeytinyağı. Bana afiyet olsun, size de afiyet olsun.